Değerli izleyiciler, hepinize merhabalar. Bugün Samsunspor Eskişehirspor maçı sonrası usta yorumcularımızla birlikteyiz. Sevgili Mehmet Yılmaz hocam ve sevgili en usta yorumcumuz Gülce de bugün bizden birlikte.
Daha usta yorumcumuz
Samsunspor Eskişehirspor karşısında altı birlik bir galibiyet aldı. Hepimizi sevindirdi. Gülce de çok sevindi herhalde. Gülce, kimle oynadık biz bugün kızım?
Eskişehirspor.
Peki biz kaç tane gol attık?
Altı.
Ee, peki e, gol de yedik mi? Hı? Bize gol attılar mı?
Attılar.
Kaç tane attılar?
Bir.
Bir tane attılar. <laughs> Peki bizim gollerimizi Jesse de attı mı?
Sanırım.
Jesse bizim takımda yok ki kızım. Nereye gitti Jesse? Hı?
Öteki.
öteki takımda.
Öteki takıma gitti. Peki sen Jesse'ye bir el sallar mısın? Buradan seni Jesse izliyormuş. Evet. Jesse abisi Gülce seni çok seviyor. E, Kubilay abisini de çok seviyor. Nurullah abisini de çok seviyor, değil mi?
Evet.
Peki.
Gül, Gülce gerçekten seyretti ama maçı. Yani bizimleydi.
Evet, Gülce seyretti maçı ve her maç olduğu gibi bakın Samsunspor formasıyla seyretti.
Tabii tabii tabii.
Ve e, Gülce'nin seyrettiği maçları Samsunspor kazanıyor. Bundan sonraki maçları da hep seyredecek. Öyle değil mi Gülceciğim?
Evet.
Peki bizim izleyicilerimize bir el sallar mısın? Evet. Hadi şimdi sen içeriye git. Hadi bakalım biz programa devam edelim. Evet değerli izleyiciler, bugün böyle bir espriyle başladık. Ee, Eskişehirspor önünde altı birlik bir galibiyet ee, ve e, netice itibarıyla alınmış olan e, güzel bir üç puan daha. E, hani o diyor ya, oraya üç daha yazalım abicim diyor, öyle bir e, durum var.
Evet, evet.
E, Mehmet Hoca'yla e, bugünkü e, farklı Eski, Eskişehir maçını şöylece bir konuşalım. Evet hocam, ne gördün maçta? Nasıl bir maçtı?
Ya ben maçta Gülce'nin e, gözlerindeki o ışıltıyı gördüm. Şunun için önemli. E, biz tabii yaş itibariyle Samsunspor'un çok iyi dönemlerini gördük, yaşadık, tribünde bulunduk. E, fakat bir on beş yıllık bir e, bizim fetret dönemimiz var. Arada sadece bir tane Süper Lig sezonunun olduğu. on beş yıl uzun bir süre. Yani bizim çocuklarımız e, Samsunspor'un o ihtişamlı, görkemli dönemlerini yaşamamış çocuklar ama en azından artık e, mutluluğumuzun yanında umudumuz da var. Çocuklar artık seneye bir Süper Lig takımının e, taraftarı olacaklar Samsunspor'un. Elbette ki hangi ligde olursa olsun bizim çocuklarımızı biz Samsunsporlu yapıyoruz, tutuyorlar. Ama özellikle mesela ben İstanbul'da bunu çok yaşıyorum. E, bizim Ali İhsan Başkan da anlattı ya, ya işte çocuk hangi takımı tutuyorsun diyormuş hocası. Samsunspor diyormuş. Ya o hangi ligde ya diyor, İstanbul için konuşuyorum. Burada öyle bir şey yok tabii. Burada herkes Samsunspor'un varlığının farkında ama yani çocuklarımız için de güzel, işte Gülce formasını giymiş. E, pek çok Gülce, yani bugün Samsun'da veya Samsun dışında pek çok Samsunsporlu çocuk e, bakıyor.
Tabii.
Ha, gol attık, gol attık. Ben hiç unutmuyorum, benim şimdi oğlum mesela Ertuğrul e, Gülce kadar da hemen hemen Bir Altay maçı bir sıfır mağlubuz. Bir türlü beraberliği yakalayamıyoruz. Televizyondan izliyoruz. Ya baba dedi, biz hiç gol atamıyor muyuz dedi yani çocuk o zaman <laughs> altı yedi yaşlarındaydı. Şimdi o dönemler geçti çok şükür. Ee, tabii emeği olan herkese biz e, eski tabirle e, işte ne derler, me- medyunuz derler ya, borçluyuz. Teşekkür medyu-, medyunu şükran derler. Yani teşekkür borçluyuz gerçekten. E, o anlamda da e, mutluyuz. E, ya tabii bu maçın çok böyle teknik taktik konuşulacak pek bir şey yok. Konuşulacak çok şey var ama e, bir antrenman maçı gibiydi.
Özellikle ikinci yarı.
Tabii özellikle zaten gol bulununca, ya dördüncü dakikada gol gelince Eskişehirspor'un e, bütün o potansiyel direnci birden ortadan kalkmış oldu. Zaten bence bunu da konuşmuştuk. Geçen hafta Eskişehirspor'un Bandırmaspor'u mağlup etmesi, üç yüz yetmiş beş gün sonra ilk galibiyetini elde etmesi ki o çocuklar daha önce bu ligde o galibiyeti hak etmişlerdi ama iki ya da üç maçlarında son saniyelerde gol yiyerek berabere kalmışlardı. O galibiyeti aldığı zaman Eskişehirspor oyuncuları başardım hissini yakalamışlardı ve dolayısıyla bizim maçta da acaba o galibiyeti alabilir miyim düşüncesinden uzak bir şekilde bizim maçta mücadele ettiler. Erken gol. Erken golün şöyle bir güzelliği var bence. Ben programlarımda iki üç kere söyledik herhalde Veli ile alakalı. Veli'den ben kafa golü bekliyorum. Veli'den işte duran top golü bekliyorum diye. İşte bu. Yani çünkü Veli bunu Menemen Spor'da özellikle sıkça yapan bir oyuncuydu. Hatta bize bile gol atmıştı bir kupa maçında. E, iyi yükseldi, vurdu, gol attı, kilidi açtı. Ondan sonra oyun e, tamamen rakibe herhangi bir saygısızlık yapmaksızın o çocukların emeğini, mücadelesini e, takdir ederek ama öte yandan da işini yaparak e, farklı bir şekilde kazanmamızı sağladı. Ben e, Eskişehirspor'a saygı duymanın ötesinde e, sempati de duyuyorum. Sevdiğim bir camia, tribün anlamında da çok takdir ettiğim bir camia. iki bin on yedide bizi altı bir yendiklerinde deplasman tribünündeydim arkadaşlarımla birlikte. O gün mesela e, taraftarlar da vardı elbette ve Eskişehirspor taraftar grupları en ufak bir saygısızlık yapmadan, herhangi bir tahrik e, unsuru oluşturmadan e, bizi de alkışlayarak ama maçı da farklı kazanarak e, skoru elde etmişlerdi.
Eskişehir medeni insanların olduğu bir şehir yani.
Ya tabii Eskişehir şehir anlamında öyle zaten.
Evet.
Tribün, tribün kültürü de var.
Evet, tabii.
E, tabii tabii yani biz de bugün e, yani yanlış anlaşılmasın ama farklı kazanmayı çok istiyordum ben.
Yılların Eskişehirspor'u yani.
Yani fark atalım.
E çünkü yenilmişsin orada, görmüşsün o altı birlik yenilgiyi.
Ya tabii. <laughs>
<laughs> Şimdi istersin ki o çıksın bir yerden, çıkarttın işte yani.
Tabii ya bir dengeli istatistik, şimdi bir şeyimiz var ya seninle bir tarihçi tarafımızda var ya, istatistik geçmiş notlar falan.
<laughs> Futbol tarihçisi.
E, futbol ötekine de merak duyuyoruz. Yani senle, sen Balkan tarihi üzerine çalışıyorsun, ben işte Samsun tarihi, yani ilgileniyoruz yani.
Tabii.
O anlamda tarihe de bu e, altı birin rövanşı demiyorum, dengelenmiş olsun en azından. Öyle geçmesi de güzeldi. E, ya oyun zaten ilk golden sonra kopmuştu yani, bitti.
Hoca rotasyonlar yaptı. İstersen onları biraz konuşalım.
Evet, rotasyon yapacağını zaten Ertuğrul Hoca söylemişti. Ee, Yani çıkan kadro ikinci devrenin oluşturduğu o iskeletin olduğu bir kadroydu her şeye rağmen. Sadece Mücahit ilk defa oynamıştı. E, fakat özellikle yetmişten sonra öyle bir kadro kaldı ki sahada çoğu birbiriyle ilk defa, yani şöyle eşleştirdiğimizde işte Gökhan Alsan'la Mücahit, işte bilmem Ali ile e, Oğuz gibi en az sekiz on tane eşleşme oluşturabilirdik. Yani bugüne kadar aynı anda sahada bulunmamış oyuncular anlamında. Dolayısıyla o da takım oyununu etkiledi. Çünkü birlikte oynama alışkanlığı olmayan on bir kişi bir anda sahada bulunmuştu. E, fakat zaten oyun kopmuştu. E, çok yani zorlayan bir unsur da yoktu. E, dolayısıyla olumsuz yansımadı. Biraz işte maç eksiğini gidermiş oldu bazı oyuncular. Ali Kılıcı zaten evet evet maçın başında ben daha maç başlamadan hatta sana e, Ali bugün e, yedekte eğer skoru elde edersek hoca oyuna alır, almalı hatta öyle düşünüyordum.
Ha, onu konuşalım, evet.
Ve ben e, Ertuğrul Hoca'nın yetmiş beş seksenden sonra alacağını tahmin ediyorum ama daha erken aldı. E, Ali e, tabii yani bu maç ölçü olamaz. Hani bir ışık vermedi belki, bir işaret göstermedi ama çok genç tabii, doksan dört henüz, on yedi yaşında ve alt liglerde tabii alt liglerde sol ayaklı e, bir kardeşimiz, evladımız hem kanat oynayabiliyor hem merkez e, santrfor oynayabiliyor.
Alt liglerde çok golü var.
Bizim de tabii şöyle bir şeyimiz var yani e, geleneğimiz var ya altyapıdan oyuncu yetiştirmek anlamında. En son işte Celil abi, Serkan abi kuşağından sonra Mehmet Nas Adnan, Musa Aydın kuşağı, benim de yaşıtım zaten onlar. E, oradan sonra çok böyle üste iz bırakacak oyuncuyu gönderemedik kendi takımımız adına en azından. Yani istiyoruz ki Ali ile olur veya Yunus Emre ile olur. Bu şeyi, açığı kapatalım. E, gelen referanslar da Ali Kılıç'ın istikbal vaat ettiği, gelecekte başarılı olabileceği yönünde.
Ben şey, şey Burak Çalık'ın o bir pozisyonu vardı.
Evet, evet, evet.
Yani e, gol atmadan önceki. Yani at, vursa goldü.
Tabii tabii.
Ama Ali'ye attırmak istedi. Bir abilik yapmak istedi.
Ali'ye attırmak istedi. Kesinlikle. Tabii Burak, doğru doğru.
Yani o çok hoşuma gitti Burak'ın o tavrı.
O pozisyonu iyi hatırlattın. Burak vuruş açısı olmasına rağmen ve golü yapabilecekken ki pek çok golü var o açıdan, pası denedi. Ali'ye attırmak istedi yani orada. Ali'yi e, merkeze koydu.
Ya çocuk bir bulsun kendini.
Gitmedi top. He, tabii top gitmedi ama gitseydi güzel olurdu.
Yani olsaydı güzel olacaktı. Evet.
E, ama dediğim gibi yani her anlamda olumlu bir maç oldu. E, işte centilmence bir mücadele oldu.
Kubilay doksan dakika oynadı.
Kubilay doksan dakika oynadı. Tabii temposu düşük bir maç olduğu için e, yani o doksan dakikayı kal- aa, gördünüz mü kaldırıyormuş gibi bir düşünce de olabilir ama öyle de bakmamak lazım. Ama Kubilay zaten çok meziyetli, yetenekli. Yani işte biz şimdi e, uzun süre sonra seninle ilk defa birlikte izledik maçı. E, dolayısıyla hemen canlı adeta, yani daha pozisyon olmadan yorumunu yapabiliyorduk. İşte Caner'e hadi uzun at dedik daha görmeden e, şeyde Oğuz'un golünde hemen uzun attı, yüksek attı topu gibi.
Evet. Evet.
Kubilay'da da araya sal dediğimizde çocuk sanki bizi duyuyormuş gibi araya atıyor. Yani çok şey gibi ya, yani çiftlikte giderken dur şuradan bir de yazın dondurma alayım der gibi rahat yani o pasları atabiliyor. O yeteneği var, şut yeteneği de var.
E, dediğim gibi yani iyi bir müsabaka oldu bizim açımızdan. Bu arada yani şöyle bir algı da olmasın. Ya Eskişehirspor ya işte altı tane atılır ne var? Hayır öyle değil yani Eskişehirspor e, senle hatta e, maç sırasında da baktık. Yani bu sezon öyle beş tane altı tane yedi. Bir tek Altay maçlarında bir işte beş sıfır altı sıfırı var. Onun dışında öyle dört sıfırlık mağlubiyeti bile yok. Yani tabii zor yendik.
Bizi ilk maçta zor yendiydik onları.
bir sıfır zorlandık.
Evet. Oradaki maçta evet.
Yani genelde kaybetse bile bir farkla falan kaybeden bir takım. O yüzden altı biri e, önemsemek lazım yani bence. Tabii tabii tabii.
Küçümsememek lazım. Evet. Önemli bir skor.
Tabii.
Ee, Giresunspor'un da sabahleyin dört farklı galibiyetinden sonra onun üstünde bir galibiyet almak da yani psikolojik olarak etkisi var tabii.
E, tabii. E, tabii. Yani psikolojik olarak yani orada e, lig zaten bitti gibi artık. Bunu konuştuk defalarca. Yani iki Karadeniz takımı inşallah e, birlikte çıkacağız.
Ya Giresun maçını konuşurken hani aklımıza gelmişken diyelim, o maçı açmışken e, Adanaspor camiasına da bir geçmiş olsun dileyelim.
Öyle görünüyor.
E, Karadiş gerçekten kalecileri korkuttu bizi maçı izlerken.
Evet, evet, evet. Doğru.
E, futbolcu kardeşimize geçmiş olsun diyelim. İnşallah çok ciddi bir şey yoktur.
Tansiyonla ilgili beIN Sports öyle söyledi. Tansiyonu yükselmiş, e, hastaneye götürülmüş falan. Tabii son durumunu bilmiyoruz ama iyiye doğru gittiğini tahmin ediyoruz o sonraki süreçten.
Hı hı.
Tabii sporcu sağlığı, insan sağlığı. Yani hayatta en önemli iki şey sağlık ve özgürlük yani. Bunlar çok önemli.
Evet.
O yüzden evet geçmiş olsun. Yani şey demoralize de oldular sanki böyle Adanalı oyuncular.
Evet, evet, evet. Ma- ya izlerken benim bile tadım kaçtı.
Zaten çok da iyi başlayamamışlardı maça ama.
Yani e, bence Giresunsporluların da tadı kaçtı.
Tabii tabii tabii.
Yani o çünkü neticede bunlar meslektaşları yani.
Tabii. Elbette elbette.
Geçmiş olsun dileyelim buradan.
Elbette. Evet.
Biraz da e, önümüzdeki şeyi Keçiören maçını konuşalım mı? Şimdi Keçiören karşısında deplasmana gideceğiz. E, tabii ki sert bir takım, e, güçlü bir takım, genç ve dinamik oyunculardan kurulu ve e, hedefi olan bir takımla karşılaşacağız.
Evet.
E, Keçiören Samsun maçıyla ilgili e, bir şeyi değerlendirmeni bir alayım senin.
Şimdi şöyle değerlendirme, on beş yıllık süreçten bahsediyorum ya, yani iki bin beş altıda biz Süper Lig'den düştükten sonra, hatta o sezonu da dahil edebiliriz başarısız bir sezon olduğu için. Ciddi anlamda camiada, biz taraftarlarda da bir özgüven eksikliği oluşmaya başladı. Çünkü bir türlü kazanamıyorsun. Final maçı oynuyorsun, bir şey oluyor, kaybediyorsun. Yani iddialı oluyorsun veya zayıf oluyorsun ama her halükarda bir özgüven eksikliği ve e, takıma karşı bir işte güven duygusunun azalması oluyordu. Yani öyle ki bugünkü <laughs> Eskişehir maçı öncesi bile e, pek çok taraftarımızın kafasında ya acaba bir şey olur mu sorusu geçiyordu.
Hmm.
Hatta ben e, bazı sosyal medya platformlarında Eskişehirsporluların da olduğu platformlarda bir Eskişehirsporlu şey yazmış. Bizimkilerden biri demiş ki ya acaba işte bir e, kaza yaşar mıyız falan diye Eskişehirsporlu kullanıcı demiş ki yok dostum demiş ya kaza maza yaşamazsınız yani rahat yenersiniz bizi diye. Onlar daha biliyor tabii takımın hal ve gidişatını, evet.
Takımın durumunu biliyorlar, evet.
Ama biz yani bu ruh halinden dolayı yani e, kiminle oynarsak oynayalım acaba bir kaza yaşar mıyız soru işareti hep olacaktı kafamızda ama bunu yıkmamız lazım. Yıkıyoruz da. O yüzden şimdi Keçiören gücü ya zor, suni çim falan ya öyle bir şey yok. Takım Şimdi biz e, Samsunspor'un ve Giresunspor'un Süper Lig'e çıkacağını söylerken sadece mevcut puan tablosundan yola çıkarak söylemiyoruz. Çünkü evet somut bir puan tablosu var ama o puan tablosunun e, şeyi var. Ne diyelim? Yani pozisyon var ama onun öncesi var. Şimdi iki takım da sürekli bir çıkış trendinde. Üstelik alttakiler de bir tazyik e, oluşturamıyorlar. Yani birbirlerine puan kaybediyor.
Birbirlerine puan kaybediyorlar.
İşte bu hafta kazansa haftaya takılıyor. En kötü iki hafta sonra takılacak. Yani o seriyi yakalayamıyorlar falan. E, dolayısıyla ben elbette ki zor olur yani Keçiören. Her maç zor olur. Her maçın kendine göre zorlukları var ama ben kadro kalitemiz, teknik direktör e, üstünlüğümüz rakiplere göre çok ciddi bir teknik direktör avantajımız var. Bütün bunlar bir araya geldiğinde orada da e, Allah'ın izniyle sorunsuz atlatacağımız kanaatindeyim. Yani o şampiyonluk yürüyüşüne devam edeceğiz. Yani görüntü bu.
Çok erken belki ama e, kadroyla ilgili bir kafanda bir şey var mı? Yani düşündün mü daha doğrusu? Ya bu şöyle bir on bir ile çıkar diyebileceğim bir şey var mı? Yani sakatlıkları, bir cezaları.
Keçiören'le ilgili mi?
Yok yok, Keçiören değil. Keçiören futbolcuların hepsini hakim olmayabilirsin. Onu anlıyorum da Samsunspor.
Ha, yok, Keçiören maçıyla alakalı.
Ha evet, Keçiören maçına Samsunspor acaba nasıl bir kadro e, şeyle çıkar?
Ha.
E, mesela bugün Caner'i gördük.
Hı hı.
E, Erkam'ın da şeyi de olacak. Hani sağ kanatta.
Bence yine Erkam'ı oynatacak.
Erkam'ı oynatır diyorsun. Mesela Mücahit'i bugün nasıl buldun? E, Keremcan'ı kesebilir mi? E,
Yani Mücahit ilk devre çok hücum aksiyonlarına da katıldı. Epey bindirme yaptı. Tabii boş alan buldu önünde. Ee, ama ya bu maç ölçü değil yani. Bu maç e, şey kriter alınamaz.
standart on biri çok bozmaz herhalde.
E, bozmaz zannetmiyorum. Bozmayacak. Yine Yalçın oynayacaktır. Mesela Veli gol de atmasına rağmen Veli'yi oynatmayacaktır. Bence Yalçın Boli. E, işte sağ bekte yine Erkam. Çünkü deplasman maçı bu.
Evet.
Caner'in yerine onu oynatacaktır.
E, C C Savicevic'i dinlendirdi mesela bugün.
C C evet ben Savicevic, C C Savicevic, Gökhan Karadeniz, yine işte Matias Kurör ki Kurör bugün mesela yani biz iki gol atar falan diye düşünüyorduk.
Ha onu ya kurur ne ya bugün istediğimizi veremedi.
Atmalıydı en azından ama evet, bugün Kurör eksi puan aldı yani.
Atsaydı sekiz olacaktı. Hı hı. Yani hareketli de değildi. Yani öyle bir, bir, bir pozisyona girdi sadece onda
Bir pozisyona girdi. Orada çerçeveyi tutturamadı falan. Ee, nazar boncuğu olsun diyelim ya. Keçiören'de telafi eder diye temenni edelim.
umalım.
Evet öyle düşünelim yani.
Evet tabii yani bu yani bu, bu böyle kolay bir maçta böyle golcü bir oyuncunun hani iki üç gol e, atar mı diye.
Çok. Ya şimdi çok, onun da çok istediğini düşünüyorum. İstatistikler günümüz futbolunda futbolcular için çok önemli. Mesela bizim Celil abi söylemişti bana ya biz oynarken asist diye bir şey yoktu ki dedi ya. Gerçekten öyle. Asist diye bir şey olsaydı belki ligin en çok asist yapan ilk üçünde olurdu Celil abi.
Hı hı.
Çünkü asist yoktu. Gol, sadece goller yazılırdı falan. Şimdi bu günümüz futbolunda oyuncular için çok önemli. Hatta penaltıda da Yasin bir ara ben atayım istedi.
Yani,
Biraz böyle yüzü ekşidi ama takımın penaltıcısı Kubilay yani sahada. Gökhan Alsan ve ardından Kubilay.
evet.
Sonra da hemen tatlıya bağladılar.
Zaten ki gol, gol sevincini en çok o paylaştı yani.
Yasin de tabii o paylaştı. Sonra gitti kendi golünü de attı yani. Ama şunu demek istiyorum.
Evet evet.
Niye yapıyorlar bunu? İstatistik anlamında. Yani bir C V gibi oluyor oyuncu için. Ben işte şu kadar maça çıktım, şu kadar süre aldım, şu asisti yaptım, şu golü attım gibi. O yüzden çok önemsiyorlar. Yani Kurör'ün de bu anlamda e, <laughs> Mat, Matias, Matias <laughs>
Matias de abi şunda kendi de Matias desin istiyormuş. Kurur ne ya? <laughs> Ben dilim dönmüyor. <laughs>
Hatta sen şey dedin ya, Samsunlu olsaydı ne soyadı Kuruoğlu olurdu diye.
Ha, Kuruoğlu. <laughs> Müslüman dedin ya, Müslüman mı?
<laughs> Müslümanmış.
Gerçekten Müslümansa.
Evet, bir röportajında söylemiş kendisi bunu.
Evet.
Ee, yani o anlamda istatistiğini de artırmak istemiştir mutlaka ama olmadı.
Nasip değilmiş.
Yani nasip değilmiş artık. Bir, ma- bir maçta da her şey mükemmel olmaz.
Keç, keç. Evet.
Gol de yedik mesela baktığımız zaman.
Evet, yani tabii o nazar boncuktu.
Golü, golü de yedik, evet.
Ya Keçiören maçta bekliyoruz o zaman Matias'tan bir gol inşallah.
Ee, inşallah Keçiören maçı tabii ki kıran kırana sıkı bir maç olur ama yani o iki sene önceki Keçiören maçı gibi olmaz. Biz istediğimizi oradan alırız diye tahmin ediyorum, bir aksilik olmazsa.
Peki söyleyeceğim başka bir şey var mı abi?
Ee, yani işte iyi bir maç oldu. Tarihe altı bir olarak geçti. Eskişehirspor'da e, tabii ki matematik olarak halen netleşmemekle birlikte küme düşecek yani belli. E, hatta şeyi konuştuk seninle. Acaba bu kadrolarını muhafaza ederlerse ki iki e, Afrikalısı olmayacak. Ona rağmen iki B'de ne yapabilirler diye. Eskişehirspor geçmişte de üçüncü ligi bile görmüş. Yani o oralardan tekrar ivme alarak e, hak ettiği yere Süper Lig'e çıkmış bir camia. E, inşallah e, toparlarlar ama çok zor görünüyor. Yani mali bilançolar çok kötü. Biz de yıllarca bundan çok sıkıntı çektiğimiz için iyi biliyoruz. E, yani Eskişehirspor'a en azından önümüzdeki yıl için başarılar dileyelim. Bu sene yani şey belli, akıbet ortada gibi görünüyor.
Evet.
Biz de yolumuz açık. E, gidecek yani bu takım, bu takım Süper Lig'e çıkacak inşallah.
Evet, Eskişehirspor'la inşallah gelecekte yine Süper Lig'de buluşuruz. Bu defa T F F birinci Lig'de değil, Süper Lig'de buluşuruz diyelim. Çünkü Eskişehir camiası bir futbol şehri olarak e, en iyisini hak eden bir e, camia.
Evet.
Buradan Eskişehirli taraftarlara da e, selamlarımızı ve saygılarımızı iletelim. E, değerli izleyiciler, programı kapatmadan önce bir küçük bir duyurum var. E, şimdi biz birazdan başka bir video daha çekeceğiz. E, bu videoda futbol konuşmayacağız. E, ne konuşacaksın ya, bunlar ne konuşur, bunlar futboldan başka ne anlarlar? Biz edebiyatçıyız.
Olur mu? Olur mu?
<laughs> Ya biz yazıyoruz abi, biz çok yanlış bir iş yapıyoruz.
<laughs>
E, <laughs> bu Türkiye'de e, yazı yazmak kadar e, yanlış bir iş yok ama biz o yanlışı yapan iki insanız. E, benim e, sekiz tane romanım var. Senin kaç tane oldu abi?
Benim de dört oldu.
Senin dört, sekiz, on iki tane roman yazan iki adam var burada. Ee, şimdi bu iki edebiyatçı, iki yazan kişi olarak bir araya geldiğimizde Samsunspor ve futbol dışında konuşacağımız tabii edebiyat da var.
Konuşalım.
Ee, biraz e, sonra bu yayını kapatacağız. Ee, biraz dinleneceğiz. Sonra edebiyat konuşacağız. Ne konuşacaksınız? Yeni bir roman konuşacağız. Ee, Samsunspor'un e, yorumcusu Mehmet Yılmaz'ın içinde Samsun'un da yoğun biçimde anlatıldığı bir romanını konuşacağız. İzzet Bey Apartmanı.
İzzet Bey Apartmanı.
Evet, İzzet Bey Apartmanı ile ilgili videoyu da önümüzdeki günlerde kanalımızda izleyebilirsiniz. O kitabı alın arkadaşlar. Özellikle Samsunspor taraftarları, özellikle edebiyat e, severler e, ve e, tabii ki Samsunlular. E, çünkü roman e, illa bizim romanlarımızın bir yerine, kıyısında, köşesinde illa olur Samsun.
Olur.
İşte e, bunda biraz şey, e, ben kıskandım e, bir edebiyatçı olarak. Güzel de yazmış. E, Samsun'u da çok güzel anlatmış. Çok e, güzel Samsunlu karakterler de var. Sokakta rastlayabileceğimiz Samsunlular. O romanı da e, anlatacağımız bir e, videoyu birazdan çekeceğiz. Önümüzdeki günlerde de yayınlayacağız diyorum. E, önümüzdeki Keçiören karşılaşmasını e, yine e, Mehmet Hoca ile e, maçtan sonra değerlendireceğiz. E, yine e, yirmi üçüncü haftanın sonra da yirmi dördüncü haftanın karşılaşmalarını e, değerli yorumcularımız e, Özcan Purde, Özcan Pehlivanoğlu, yine Giresunlu değerli arkadaşımız Giresunspor'un e, birlikte yorumladığımız değerli kardeşimiz Murat Ümit Uzun ile önümüzdeki programlarda yine paylaşacağız. Sizlerden ricamız, bir defa teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Sizlerden ricamız, henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya hesaplarından da bir zahmet hani paylaşırsanız daha fazla kitleye ulaşırız. Sizden bu konularda destek ve ilgi rica ediyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlayarak bugünkü yayınımızı da kapatıyoruz efendim. Yeniden görüşmek dileğiyle.